Yak, zaten alamalı ya dünyam bir gün kötü bitecek rüyan Adım atarak başarıya rastlanmak Çok deparattım yetişemedim sana Helal, Nasıl da çekip gidiyor yârim Hiç düşünmez ki nasıl olacak hali ya buna aha Geçen zamanda bahşiş olsun sana Mikrofonla aramda görünmez bir bağ var Ben söylerim o ağlar Seninle yürüdü dağlar Gittiğinden beri gözlerim güler ve ağlar Ama vedası olmayan gidişlerin içinden ağarlar içindeki küçük çocuk yorulduğunda itekle Buraya kadar nasıl mı geldi ki ne top ne tüfekle Bence sen dışarıda bekle konunun dışındasın Zaten kaç yaşındasın ki hayatımda bir söyle Gel sebebi yok gelmen lazım Yüzünü koy avucuma az sevmem lazım Filminde başrol kahraman ben sen Senaryomu da yazmam lazım Gül Sebebi yok gülmen lazım Uzaktan olsa da bunu görmem lazım Zamanla hisler elbet Sen önce kendini sevmen lazım Yak Zaten alev alıyor dünya